Evden Seslere hoş geldiniz. Bu podcast'te size evimizden ve Almanya'dan sesleniyoruz. Deneyimlerimiz, gözlemlerimiz ve ilgi alanlarımıza göre Almanya'yı da dahil ettiğimiz bölümlerimizde bakalım bugünün konusu neymiş? Herkese merhaba. Evden Sesler'in yepyeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. 2025'in ilk bölümünü Japonya ile açalım istedik. Belki uğur getirir. Bugün rotamızı uzak doğuya, Japonya'nın incisi Okinawa'ya çeviriyoruz. Evet, doğru duydunuz. Eylül ayında yaptığımız ve 17-22 Eylül arasını kapsayan Japonya seyahatimizin o muhteşem Okinawa adası kısmını tüm detaylarıyla bu bölümde sizlerle paylaşacağız. Hatta o kadar anlatasım varmış ki sanırım bu bölümü iki bölüme ayırıp yayınlayacağız. Hazırsanız kemerlerinizi bağlayın çünkü Okinawa'nın sadece plajlarından ve turkuaz denizinden ibaret olmadığını, aynı zamanda zengin bir tarihe, kültüre ve benzersiz bir yaşam tarzına ev sahipliği yaptığını keşfedeceğiz. Şimdi heyecanlandınız belki. Limon da sıkmak istemiyorum ama kızgın kumlardan serin sulara yapamadık maalesef. Biz bu hayallerle ayarlamalarımızı yapsak da anakara Japonya'da bambaşka hava koşullarına, yani tayfunların kucağına atlamış olduk. Neyse, bu kısmı daha detaylı anlatacağım. Bir ön bilgi daha vereyim. Belki de birçoğumuzun yakından tanıdığı bir dövüş sanatının da doğduğu yer olduğunu söylesem. Evet, karate'den bahsediyorum. Öncelikle Okinawa nerede diye soracak olursanız burası Japonya'nın 5. büyük adası ve Ryukyu adalarının kalbi. İrili ufaklı 160'tan fazla adadan oluşan bir cennet. Üstelik kuzeydoğudan güneybatıya uzanan bu adalar zinciri 1000 kilometreyi aşıyor. Nüfusu yaklaşık 1,4 milyon ve tahmin edin neresi en kalabalık? Tabii ki başkent Naha. Biz daha kuzeyde kalan Uruma şehrinde bir otelde kaldık. Instagram hesabımızdan Okinawa'ya dair fotoğrafları da bol bol paylaşacağım. Otel manzarası ve otantik otel kahvaltımıza dair de ne yedik ne içtik fotoğraflarını görebilirsiniz. O yüzden bizi sosyal medya hesaplarımızdan da takip etmeyi unutmayın. Şimdi mini bir tarih dersi zamanı. Okinawa 1879'a kadar bağımsız bir krallıkmış. Adı da Ryukyu Krallığı. Ticaretin merkezi olan bu adalar 1879'da Japonya'nın bir parçası olmuş. Bu ticari ilişkiler Okinawa'yı sadece ekonomik olarak değil, kültürel olarak da zenginleştirmiş. Öyle ki karatenin kökenleri de bu döneme dayanıyor.
Yerel dövüş sanatları Çin ve diğer komşu ülkelerden gelen etkilerle harmanlanmış ve ortaya bugün bildiğimiz karate çıkmış. Hatta bir dönem 1477'de Kral Shoshin ve daha sonra 1609'da Satsuma Domaini yönetimi altında Okinawa'da silah taşımak yasaklanmış. Bu durumda Te yani el adıyla bilinen yerel dövüş sanatlarının gizlice gelişmesine ve çiftçilik aletlerinin silah olarak kullanıldığı Kobudo'nun ortaya çıkmasına zemin hazırlamış. Yani anlayacağınız zorunluluklar yepyeni dövüş tekniklerinin doğuşuna vesile olmuş. Tam yeri gelmişken kendimden ufak bir bilgi de vereyim. Küçükken dövüş sanatları ve özellikle Karate Kid etkisiyle karateye çok meraklıydım. Filmi izlerken ve sonrasında annemin bornozunun ipini bağlar, hayt huyt diye kendi çapımda karate yapardım. Ve çok iyi olduğumu hayal ederdim ta ki bu hevesimi babamın beni bir karate kursuna götürmesine kadar. Daha kapıdan girer girmez midemi kaldıran bir ayak kokusuyla karşılaşınca yok yok gidelim biz buradan dediğimi hatırlıyorum. Bu da dövüş sanatlarına dair ilk ve tek anım oldu. Yıllar sonra Onur'un halasının Aikido'da 3. dan seviyesinde olduğunu öğrenip yine kısa bir heves ettim ama canım acıyınca ondan da vazgeçtim. Halanın hiç beklemediğim ve tahmin edemeyeceğim bir çeviklikle nazik ve dikkatli bir şekilde yere öptürmesiyle bu macerada son buldu diyebiliriz. O da bizi dinliyor. Buradan selam edelim halamıza. Konuyu biraz dağıttım, bilgilerle devam ediyorum. Ne yazık ki 2. Dünya Savaşı'nın acı izlerini de taşıyor Okinawa. Çok büyük bir savaşa sahne olmuş, hem asker hem de sivil halktan çok sayıda kayıp yaşanmış ve adada taş taş üstünde kalmamış. Savaştan sonra da 1972'ye kadar Amerikan yönetimi altında kalmış. Ama bugün Okinawa Japonya'nın 47. prefektürü ve bambaşka bir yer. Subtropikal iklimi, harika plajları ve Japon, Çin, yerel Ryukyu kültürünün harmanlandığı kendine özgü gelenekleriyle Okinawa bambaşka bir dünya. Hatta 20. yüzyılın başlarında Anko Itosu adında bir usta karateyi Okinawa okullarında müfredata dahil ettirmiş. Ve böylece karate gizli saklı uygulanan bir dövüş sanatı olmaktan çıkıp tüm dünyaya yayılmış. Peki Okinawa'da hangi dil konuşuluyor dersiniz? Tahmin edeceğiniz gibi karmaşık bir hikayesi var dilinin de. Temelinde Ryukyu adalarına özgü Ryukyu dilleri yatıyor.
Bu diller Japoncadan yüzyıllar boyunca ayrı olarak gelişmiş. Ama Japonya'nın bir parçası olduktan sonra zorunlu asimilasyon politikaları uygulanmış ve Japonca adada hakim dil haline gelmiş. Hatta öyle ki Okinawa dili ve Japonca karışımı bir dil bile ortaya çıkmış. Okinawa Japoncası. Ama durum bitmedi. Ryukyu Krallığı döneminde Çin, Kore ve Güneydoğu Asya ülkeleriyle yapılan ticaret Okinawa'nın kültürünü ve dilini de zenginleştirmiş. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki Amerikan askeri işgali de cabası. İngilizce de adada önemli bir yer edinmiş. Hatta adanın %20'sini kaplayan Amerikan üslerinin varlığı İngilizcenin gerekliliğini artırmış. Aslında yazılı kaynaklar bunu böyle anlatıyor desek daha doğru olur. Çünkü realite biraz farklı. Tüm bu etkilere rağmen Okinavalılar dillerini ve kültürlerini yaşatmak için büyük çaba sarf ediyorlar. Uchinaguchi yani Okinawa dili halk müziğinde, dansta, şiirde ve tiyatroda hala kullanılıyor. Ve Amerika'nın Okinawa üzerindeki etkisine gelirsek, adada yaklaşık 30 bin Amerikan askeri personeli ve aileleri yaşıyor. Üsler adanın yaklaşık %8'ini kaplıyor ve bu da yerel halkla zaman zaman gerginliklere neden oluyor. Ama aynı zamanda Amerikan üsleri adanın ekonomisine de önemli bir katkı sağlıyor ve yaklaşık 9.000 Okinavalı'ya iş imkanı sunuyor. Amerikalıların yerleşim yerlerini biz de gördük ve çok geniş bir alan. Çok fazla da Amerikalı'ya denk geldik tabii. Oradayken meraktan bu durumu araştırınca haberler kısmında üzücü, tatsız şeyler de çıktı karşımıza. Ve Amerikalılara içten içe sinir olduk diyebiliriz. Bu kadar Amerikalı varken ve güya İngilizce gerekliliği artmış derken günlük hayatta hem Okinawa'da hem de anakara Japonya'da Japonların İngilizcesinin çok kötü olduğunu söyleyebiliriz. Bunu 3 haftalık Japonya seyahati gözlemi ve 6 şehir gezmiş olarak söylüyoruz. En temel kelime ve cümleleri bile kullanmıyorlar ve bazen anlamıyorlar. Ama hiç üzülmeyin, Google Translate ve yapay zeka olanaklarıyla hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Okinawa'da beni en çok şaşırtan şeylerden biri de shikuwaza meyvesi oldu. Bu sadece Okinawa'da yetişen limon ve misket limonu arası ama daha hafif ekşi bir tada sahip antioksidan deposu bir narenciye. Üstelik kilo vermeden karaciğeri korumaya, hatta kanserle savaşmaya kadar birçok faydası varmış. Hem kabuğu hem de içi yenebilen bu mucizevi meyveyi tatilimiz boyunca bol bol tüketmek istedik Ama çok ekşi olduğu için meyve suyu halini tercih ettim. Evet, Okinawa sadece bir tatil cenneti değil, aynı zamanda keşfedilmeyi bekleyen zengin bir tarihe ve kültüre sahip benzersiz bir ada. Karate'nin doğduğu, kendine özgü dilleri ve gelenekleri olan bu özel yerde geçirdiğimiz zamanı asla unutmayacağız. Bu bölümde Okinawa maceramızı ve bu adayla ilgili öğrendiğimiz her şeyi sizlerle paylaşacağım. Hazır mısınız? O zaman tarihsel bilgileri geride bırakıp başımıza neler geldi ve neleri deneyimledik kısmıyla devam edelim. Öncelikle Okinawa, Japonya tatil planımıza neden ve nasıl dahil oldu onu anlatarak başlayalım. Japonya tatil planlarımızı gezilecek yerlere araştırıp bir rota oluştururken YouTube'da karşımıza çıkan ve etkileyici görselleri olan Okinawa'yı da gitmişken neden görmüyoruz? Bir daha Okinawa için gitmeyiz zaten. Onu da dahil edelim dedi sevgili eşim. Severek okuduğumuz Ikigai kitabının da içinde yer alıyordu ve yeterli ölçüde merak uyandırdığı için planlara dahil oldu. Osaka'dan 2,5 saatlik yolculukla Okinawa'da Naha'ya iniş yaptık. Biletleri ve adada kullanacağımız minik, tatlı ve direksiyonu sağda yer alan arabamızı Booking.com'dan ayarlamıştık. Şunu da belirteyim, bu bölümde adı geçen hiçbir marka, otel, platform reklam değildir. Her şeyin parasını çatır çatır ödedik. Sadece size fikir olsun diye anlatıyoruz. Biz otelleri genellikle Hotels.com ve Booking.com'dan ayarlıyoruz. Birinde hem üyelik seviyemiz yükseldiği için indirim oluyor, diğerinde de bedava gece hakkı topluyoruz. Otelleri ayarlarken de hep iptal edilebilir ve çoğunlukla önceden ödemeli değil de otelde ya da tatil günü ödeme olacak şekilde ayarlıyoruz. Japonya anakaradayken ulaşımda hep tren ve otobüs kullandık. Dakikliği, temizliği ve ulaşımın rahatlığına bayıldık. Eğer günlük hayatta hep araba kullanıyorsanız ve böyle ulaşım şekillerine burun kıvırıyorsanız siz bilirsiniz. Ama Japonya'da araba kullanmak çok zor olabilir. Özellikle direksiyonun sağda olmasından dolayı. Okinawa içinse araba olmadan hiçbir şeyi rahat rahat gezip göremezsiniz. Eliniz ayağınızı bağlar oradaki koşullar. Biz de gitmeden önce online olarak çevirttiğimiz ehliyetimiz ile kiraladığımız arabayı teslim alabildik. Arabalar çok küçük ve çok düşük hızlarda gidiyorlar. Gaza biraz fazla basayım derseniz motorun ne kadar zorlandığını fark ediyorsunuz. Bizim kullandığımız arabanın fotoğraflarını da paylaşacağım. Hız sınırı da şu şekildeydi bu arada. Otoyollarda 100, şehir içi yollarda 40, genel yollarda ise en fazla 60 kilometre hızla gidebiliyorsunuz. Bu arada arabalar küçük ama oldukça konforlu. Dışarıdan küçük fakat içi çok ferah ve oldukça fonksiyonel.
Yine de şunu söyleyebilirim. Japonya'dayken en çok özlediğim şeylerden biri Almanya'daki otobanlar ve araba kullanma keyfi oldu. Birincisi direksiyonun yönünden dolayı ve ona göre olan trafik kurallarından dolayı çok zorlandık ama neyse ki herhangi bir hata yapmadık. Başka önemli bir bilgi, araba kullanırken bir damla bile alkol almamış olmanız gerekiyor. Çünkü cezalar çok yüksek. Evet, tabii ki alkollü araç kullanmamak gerekiyor. Bunun böyle olması en doğrusu ama işte tadına bile bakamazsınız yani. Araba kiralamanın öncesine çok az geri saralım filmi. Naha havaalanına indiğimizde her yerin orkidelerle donatılmış olduğunu gördük ve çok şaşırdık. O kadar güzel, rengarenk ve bakımlılar ki uçaktan çıkış koridoru, havaalanının içi, her yerde bir sürü orkide vardı. Ve fakat hava durumu çok kötüydü. 1 artı 1 eksiyle başladık Okinawa tatiline. Biz tam tayfun zamanı gitmişiz. Okinawa'nın havası ile Japonya anakaranın havası birbirini tutmuyordu. Biz de böyle olacağını düşünemedik. Bu durum biraz canımızı sıktı tabii ama öncesindeki 2 haftada çok gezip çok yorulduğumuz için zaten son hafta dinlenmek istiyorduk. İşte bu da züğürt tesellisi. Ne yapalım, kapalı mekanlarda takılırız dedik ve AVM'lerin dibine vurduk. Evet, kulağa çok saçma gelebilir ama beklentileri düşürünce normalde bu kadar uzak bir rotaya gidip hiç AVM gezmeyecekken yerellerle takılıp başka bir yüzünü tanımış olduk Okinawa'nın. Sadece AVM ile geçmedi zaman. Çok eğlendiğimiz, hatta bayıldığımız, şimdi Okinawa deyince aklımızda yer eden asıl kısım Okinawa adasında havanın güzel olduğu 2 günde gittiğimiz American Village kısmıydı ve Okinawa Churami Akvaryumu. Oraları da sonra anlatacağım. Tam bu kısımda Okinawa'yı 2 bölüme ayırmaya karar verdim. Çünkü hem ses editi benim için zor olacaktı hem de modern dünyada odaklanma eşiğimiz oldukça düştüğü için sizin canınız sıkılmasın istedim. Takipte kalınız ve sosyal medya hesaplarımıza buyurunuz. Bir sonraki Okinawa bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.